Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Okul öğrenci yardım parası ne kadar? Başvuru şartları nelerdir? Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Okul öğrenci yardım parası almak için okul yardım parası başvurusu Sosyal Hizmetler Merkezi ya da Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerine yapılması gerekmektedir. Yapılacak olan öğrenci yardım parası başvurularında dilekçe bulunmalıdır ve aynı zamanda diğer gerekli olan belgelerin de ibraz edilmesi gerekmektedir. Okul yardım parası nedir? Okul yardım parası, devlet tarafından öğrencilerin eğitim hayatlarında oluşan masrafların karşılanması ve eğitim yaşamlarında maddi güçlüklerin giderilmesi için sağlanmaktadır. Okul yardım parası, farklı isimler altında şartları sağlayan öğrenciler için verilmektedir. En sık uygulanan sosyal ekonomik destek olarak da bilinen SED, bir diğeri ise şartlı eğitim yardımıdır. İki destek de temel olarak, maddi açıdan kötü durumda olan öğrencilere sunulan bir yardımdır. Sosyal ekonomik destek SED, ekonomik olarak kötü durumda olan ailelerin çocuklarına verilmekte olan bir yardım olup duruma göre sürekli veya geçici olarak verilebilmektedir. Aile, Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından sunulan bu desteğin temel amacı maddi açıdan çocuklarının eğitim masraflarını karşılayamayacak olan ailelere destek olmaktır. İlkokuldan yükseköğrenime kadar verilen bu destek kapsamında aylık olarak eğitim desteği sunulmaktadır. Bunun yanında şartlı eğitim yardımı da bir tür eğitim destek fonu olarak kabul edilmektedir. Çeşitli maddi nedenlerden dolayı çocuklarını okula gönderemeyen ailelere yönelik olarak sunulan bu destek sayesinde aileler çocuklarının okul masraflarını karşılayabilmektedirler. Bu destek sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları aracılığıyla sağlanmaktadır. Bu desteğin temel amacı kırtasiye masraflarının giderilmesi olup ilköğretimden lise çağında olan çocuklar için verilmektedir, yükseköğrenimi kapsamamaktadır. Sosyal ekonomik destek SED'den kimler yararlanabilir? Okul yardım parası alabilecekler kişilere dair bazı şartlar bulunmaktadır. Okul yardım parasından yararlanmak için en önemli şart ailenin maddi durumunun kötü olmasıdır. Bunun yanında, koruyucu ailenin yanında bulunan çocuklar için de SED sağlanmaktadır. Aynı zamanda doğal bir felaket sonrasında işini ve sağlığını kaybetmiş olan, geçirilen hastalık yüzünden iş gücü kaybı nedeniyle maddi kazanca sahip olamayan ailelerin çocukları için de bu destek sunulmaktadır.
Şartlı eğitim yardımının şartları nedir? Şartlı eğitim yardımı almak için okul yardım parası şartları sağlanması gerekmektedir. Bu kapsamda okul destek parası alma şartları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yardım alınması için anne ya da yasal vasinin 18 yaşından büyük olması. Yardım için başvuruda bulunmuş olan ailelerin ekonomik açıdan zayıf olmaları gerekmektedir. Bu kapsamda gelir testi yapılmaktadır. Aile üyelerinin hali hazırda SGK sigortaları bulunmamalıdır. Çocuğun eğitim hayatına düzenli olarak devam etmeyi sürdürmesi gerekmektedir. Bu şartların sağlanması halinde de şartlı eğitim yardımı için başvuru yapılabilmektedir. Okul yardım parası başvuru şartları nelerdir? Okul yardım parası alma koşulları aşağıda verilmiştir. Başvuru sahiplerinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaları istenir. Başvuru sahibinin 18 yaşından büyük olması gereklidir. Bu sebeple 18 yaşını doldurmuş olan yükseköğretim öğrencileri kendileri başvuru yapabilirler. Ancak 18 yaşından küçük olan öğrencilerin 18 yaşını doldurmuş olan ebeveynlerinin ya da yasal vasilerinin başvuru yapmaları beklenir. Okul yardım parası başvurusu yapan ailelerin maddi durumlarının kötü olması gereklidir. Gelir testi kapsamında gelir şartını karşılayıp karşılamadıkları kontrol edilir. Aile üyelerinin hali hazırda SGK kapsamında çalışmıyor olması gereklidir. Okul yardım parası alacak olan çocuğun düzenli ve devam ettiği bir eğitim hayatının olması gereklidir. Bunu da belgeleyebiliyor olması istenir. 2022 SED yardım parası tutarları şu şekildedir. Okul öncesi çocuk için 1586 TL. İlköğretime devam eden çocuk için 2376 TL. Orta öğretime devam eden çocuk için 2530 TL. Orta öğretim seviyesinde olup açıktan öğretim gören çocuk için 1950 TL. Yüksek öğretime devam eden çocuk için 2842 TL destek verilmektedir. 2 okuyan çocuk için 4753 TL. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.